Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, Ashab, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şamla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Medet. Tarikatuna asluha babal hayr fil cemiyye. Her şeyin bir karşılığı vardır. Her şey bu dünyada karşılıksız kalmaz. Her yapılan işin ya iyidir ya kötüdür. Bir şey yapmazsak o da insanın vaziyetine göre, yani 24 saat insan kötülük yapamaz. Ama 24 saat iyilik yapar Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle. İbadetini yaptıktan sonra Allah'ın Azze ve Celle'nin rızasını talep edip de biz her nefes aldığımız vakit onun merhametini, onun şanını yükseltmek için bu nefesi alıyoruz diye niyet ederse 24 saat onu o nail olur, o sevaplara, ihsanlara nail olur. Yok, sabah kalkıp da bugün ne yapacağız, nereye nefsimi ne istiyor bugün diye, acaba nereye gideyim, kendimi, nefsimi tatmin etmek için ne yapayım derse o vakit yapmadıktan sonra bir şey olmaz. Yani bir sevap kazanmaz, günah da kazanmaz. Yaparsa o vakit günah işlemiş olur. Onun cezasını tevbe etmese çeker. Yani bu Allah Azze ve Celle'nin merhameti. İyilik yapacağım deyip de yapmazsa, niyetin varsa gene niyetine göre Allah Azze ve Celle sana ihsan eder, sevabını yazar, ecir verir sana. Yaparsan daha fazla ecir almış olursun. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin merhametini gösteriyor ki insanoğlu onu kıymetini bilmiyor. Zannediyor ki keyfime bakayım, başka şey gerekmez diyor. Halbuki yani keyfin Kötülük yapmadıktan sonra niyetin kötülük yapmak olsa bile yapmadıktan sonra o niyetine kötülük için bir şey olmuyor yani. Ceza olmuyor da niye iyilik yapacak da yapmasan o kadar sana Allah Azze ve Celle sevap yazıyor. Yani budur Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğü, merhameti, sonsuz merhameti var Allah Azze ve Celle'nin. Yapsan bile kötülük, Allah Azze ve Celle'ye yalvarıp da tövbe istiğfar etsen, kötülüğü de iyilik olarak, sevap olarak sana döndürür. Yani bu insanlar bunu anlamıyor. Onun için çoğu Allah'a isyankardır, isyandadır, kötülük yapmaktadır. Bunun için bu büyük lütfu bilenler şanslı insanlardır. Ona nasip olan büyük insanlardır. Bazıları felsefe yapar. Allah işte böyle yaptı, şey yaptı. Sen haşa Allah işine mi karışacaksın? Senin ilmin nedir? Sen kimsin? Bu dünya bile kainatın içinde toz kadar bile değil. Sen kalkıp da Allah Azze ve Celle'ye kafa tutacaksın. Yok lisedeyim, yok üniversitedeyim, yok profesörüm, yok bilmem neyim, şu bu. Senin Allah Azze ve Celle'ye karşı geldin mi hiçbir kıymetin yok. Dediğimiz gibi dünya bile kıymeti yok. Koca dünya toz kadar bile olmaz. O, okumuş olanlar, onlar iyi bilir bu meseleyi. Onun için tövbe edip bu güzel günlerde Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetlerden, ihsanlardan istifade etmek lazım. Allah hidayet versin. Allah sabit kadem kılsın insanları da, bu yolda olanlar. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.